Merhabalar, İkizköy Akbelen'deyiz. Ee, İkizköy'ün daha doğrusu eski kamulaştırılmış e, merkezindeyiz, Işıkdere girişinde. E, alanda bankacıların teftişte olduğunu öğrendik. E, bankalar kredi verirlerken biliyorsunuz e, firmalardan bir takım çevre taahhütleri alıyorlar. E, ve e, sanırım burada alanda devam eden maden genişletmesi çalışmasına dair e, üç tane davanın devam ettiğini duydukları için bir teftişe geldiler. Biz de onlara şimdi ulaşmaya çalışacağız ve şunu söyleyeceğiz. Verdiğiniz paralar İkizköy halkının yaşam hakkını elinden alıyor. Ee, buradaki tarım alanlarını, zeytinlik alanları ellerinden alıyor. Bu insanları zorla göçe mecbur ediyor. Ee, hastalanmalarına, kanser olmalarına, erken yaşta ölmelerine neden oluyor. Dolayısıyla e, özellikle de kömürden çıktığını söyleyen bankalardan biriyseniz kömüre dair bütün finansmanı hemen şimdi kesin. Öyle on yıl, yirmi yıl sonrasına verilecek vadeli işlemler e, yapılamaz insan e, hayatı üzerinde. E, kömüre finansmanı kesin, kömüre finansmanınızı bir an önce durdurun.
Kömürden çıkış için destek bekliyoruz ve kredilerin iptalini istiyoruz. Onun için buradayız.
Evet, var olan krediler de dahil olmak üzere yeni kömür yapmayacağız demek yeterli değil. Çünkü verdiğiniz vadelerde o on beş yirmi yıl içerisinde binlerce insanın hayatı hala tehlikede. Ee, bu gerçeği e, sizin birinci ağızdan, İkizköylülerden duymanız için çabalayacağız şimdi.
Görme. Evet, sonuna kadar.
İklim acil durumu ilan edilsin. Kar değil insanlar diyen gençlerin sesini yükseltmek üzere haklı taleplerine destek olmak için buradayız. Türkiye'nin pek çok şehrinden gençlerle birlikte biz de burada onların çığlığını, taleplerini doğrulayan bir yangın yerinden, Akbelen ormanları nöbet alanından, zeytinlikleri, ormanları kömür madencilerine verilmek istenen İkizköy'den sesleniyoruz size. Genç iklim aktivistleriyle birlikte temiz hava hakları, temiz su hakları ellerinden alınan Akbelen ormanını koruyan İkizköylülerle birlikte biz de kırk yıldır Muğla bölgesi başta olmak üzere erken ölümlere, çocuklarda ve yaşlılarda ciddi sağlık sorunlarına, devasa bir ekokırıma yol açan kömürlü termik santrallerin kapatılmasını istiyoruz. Bugün dünyanın her yerinde olduğu gibi ülkemizde de iklim acil durumu ilan edilmeli diye haykıran gençlerin sesinin duyulmasını, haklı taleplerinin artık inandırıcılığını çoktan yitirmiş vaatler ve sözlerle değil, doğayı ve insanı koruyan radikal bir dönüşümle yerine getirilmesini istiyoruz.
Maden değil, iklim için adalet. Maden değil, iklim için adalet. Maden değil, iklim için adalet.
Gençlerin Türkiye'nin iklim kriziyle mücadele etmek için açıkladığı iki bin elli üç net sıfır karbon hedefine ulaşmak için acilen iki bin otuz yılında kömürden çıkılması taleplerini destekliyoruz. İklim Adaleti Koalisyonu olarak karbonsuz bir gelecek için bir an önce kömürden çıkışı sağlamak üzere kömürlü termik santrallerin iki bin otuza kadar kapatılması, yeni termik santral planlarının iptali için harekete geçtiğimizi siz yaşam savunucuları ve kamuoyu ile paylaşıyor, bu kervana katılmanızı bekliyoruz. İklim Adaleti Koalisyonu.